Herkese merhaba. Bitcoin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim videoma hoş geldiniz. Daha öncesinde de bu videoyu paylaşmıştım. Hala destek ve dirençlerim, ana destek ve dirençlerim tabii ki sabit bir şekilde bekliyor. Yani onlara göre hareket ediyorum. Bunlar hangi seviyelerde? yirmi bir bin iki yüz elli sekiz ile on yedi bin iki yüz dört, en dip seviye olarak on üç bin dokuz yüz seksen sekiz ile on bir bin üç yüz otuz sekiz ve ilk önemli direnç kanalı otuz sekiz bin kırk bir bin dokuz yüz elli. Ee, özellikle beklediğim yani boğa hareketinin başlayacağı en üst seviye altmış bir bin elli sekiz bin bandı. Yani boğa hareketinden kastettiğim şu, e, devasa o büyük mumlarla yüzde yirmilik yüzde on beşlik tek günlük mumlarla e, ilerleyeceğimiz dönem tabii ki buradaki direnç kanalının üzerinde olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak ileriki zamanlarda bunu hep beraber görmüş olacağız. Şu an için takip ettiğim bir tane daha kanal meydana geldi. Onun için bu güncelleme videosunu yapmaya e, gereği duydum. Özellikle e, bu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum. Şuradaki çizimleri kaldırayım. Şimdi biliyorsunuz ben daha öncesinde de söylemiştim. Buradaki kanal oluştuğundan beridir kendi çapımda bazı altcoin'leri ve Bitcoin, özellikle Bitcoin'i alarak direnç ve destek bölgelerine göre hareket ederek stratejimden bahsetmiştim. Çok da güzel çalışıyor. Şu an için önemli bir kanal meydana geldi. Güncel bir kanal. O da şuradaki hatta yazmayı unutmuşum. Hemen video esnasında yazmış olayım. yirmi beş bin yüz altmış altı alt destek. Burada özellikle takip edilmesi gereken şu an için, şu an için önemli destek yirmi altı altı yüz yirmi üç yirmi beş yüz altmış altı bölgesi, yani şurası. Şimdi ben bu bölge oluştuktan sonra artık nasıl bir senaryo beklerim? Ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Şimdi burada kanal içerisinde nötr durumda şuradaki yükselişi görüyorsunuz zaten. Şuradaki yükseliş e, dava Grayscale'in davayı kazanmasının ardından yaşanan bir pump hareketiydi. E, burada zaten e, çok fazla kaldıraç işlem açanlar olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü bu haber özellikle e, haber trade edenler için e, güzel bir fırsattı ve bunu değerlendirmek istemişlerdir. E, risk alanlar, elinde hala tutmaya devam edenler için de bu düşüş güzel bir e, likidasyon avı olmuştur. Bence bu şekilde zaten piyasada biliyorsunuz genelde e, kaldıraçlı işlemlerin pozisyon miktarına göre, yani long ve shortların miktarına göre bir nebze de olsa hareket ediyor. Borsalar bunu yapmayı çok seviyor. E, büyük oyuncuları, e, birçok yatırımcıyı devre dışı bıraktıktan sonra planladıkları, yani ileriki vadede planladıkları senaryoları tek tek gerçekleştirmeye başlıyorlar. Ben şu an için şöyle bir hareket bekliyorum. Bu bölge içerisinde biraz daha belki kalabilir. Kalmasa bile en azından bu bölgeye doğru yine hızlı bir düşüş bekliyorum. Burada yine insanlar şu an içerisinde, kanal içerisinde akümüle olacak. Yine biraz longçuları toplamak isteyebilirler. Bu bölgede özellikle şuranın, yani yirmi beş bin yüz altmış altının kırılımıyla beraber bu bölgeye doğru ben ani bir hareket bekliyorum ve bu bölge üzerine geldikten sonra tekrardan buradaki kanala bir retest hareketi gelmesi çok muhtemel. Zaten bu piyasa boğa öncesi Bitcoin hareketlerini geçmişte de incelemiştim. Şöyle düşünün, yüzde yirmi beş yükseliyor, yüzde on sekiz düşüyor, yüzde kırk yükseliyor, daha sonrasında yüzde otuz düşüyor, yüzde altmış yükseliyor, tekrar yüzde yirmi düşüyor, yüzde on beş çıkıyor, yüzde elli düşüyor gibi. Sizler de açıp bakabilirsiniz. Buradaki amaç nedir? Buradaki amaç insanların e, inancını kırmak. Yani boğanın geleceğine dair inancı kırmak. Özellikle de bunu olumlu koşullar meydana gelmek üzereyken yaparlar. Yani mesela neyi kastediyorum? Biliyorsunuz herkesin de dilinde olan tabii ki Fed'in faiz kararlarının artık sona ermesi ve faiz indirimlerinin başlayacağı günler. Bunlar zaten piyasaya e, çok fazla para enjekte edileceği için ister istemez önemli varlıklara, işte borsalara, Nasdaq'a, e, birçok yere ne olacak? E, paralar akmaya başlayacak. E, bu senaryo oluştuğunda da eninde sonunda Bitcoin'e, daha sonrasında tabii ki altcoin'lere sıra gelecek. Altcoin her zaman için en son hareket edendir. Neden? Çünkü riski büyük olduğu için. E, burada da amaç bizi olabildiğince boğanın başladığına olan inancımızı kırmak. Şimdi bu senaryoların ben başladığına inanıyorum. Nereden bunu e, düşünüyorsunuz derseniz, şimdi buradaki şeyleri sileyim, size şunu göstermek istiyorum. Bakın şuradaki yükselişe dikkat edin lütfen. yüzde elli sekizlik bir Bitcoin yükselişinden bahsediyoruz, öyle değil mi? Burada birçok kişiyi gördüm ben. Birçok kişiyi tabii ki boğa başladı, işte uçuyoruz, kaçıyoruz demişlerdi. Sonra Bitcoin'deki düşüşe bakın. yüzde yirmi. Yani şuradan şu bölgeye yüzde yirmilik bir düşüş. Bunlar az düşüşler değil. Yani altcoin'lerin yaşadığı düşüşleri varın siz düşünün. Daha sonrasında yüzde yirmi düştükten sonra yüzde yirmi sekiz Bitcoin tekrar hareketleniyor. Ne hikmetse. Yine herkese büyük mumlar ortaya atarak, büyük yeşil mumlar ortaya atarak yine inanç aşılıyorlar. Aa işte bak uçuyoruz, kaçıyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra yine yüzde yirmilik bir Bitcoin düşüşünden bahsediyoruz.
Yine yakın zamanda bir haberle beraber Bitcoin'de yüzde on ikilik bir yükselişe şahit olduk ve bu haber piyasaya oldukça olumlu yansıdı. Sanki bu haberle beraber boğa başlayacakmış gibi insanlar bir anda long pozisyonda, belki de spotla alımlara başladılar. E, benim için nötr durumda, hala nötr durumda. İşte benim de sadece destek ve dirençlere göre hareket etmemdeki e, bana sağladığı en büyük fayda bu. Şuradaki yaşanan tablo beni hiçbir şekilde etkilemedi. Çünkü ben zaten bu bölgelerde aksiyonumu aldım ve sadece bu bölge içerisinde aksiyon yapacağım. Yani satış yönünde bir değerlendirme yapacağım. Bu kanalların oluşması bu açıdan psikolojimi, stresimi gerçekten iyi yönetmemi sağlıyor. E sonra ne oldu şimdi? Şimdi tekrar bu bundan sonra düşüş geldi. Öyle değil mi? Şimdi bu bölgede sanki e, burada harika bir destek varmış. Teknikçilere gösteririm özellikle. Bakın şuradaki desteği görüyor musunuz? Mükemmel bir destek aslında, değil mi? O işte burası artık Bitcoin'i tutacak önemli bir seviye. Bunu ben de size söyleyebilirim çok rahatlıkla. İşte burada çok önemli bir destek var. Bakın birinci temas, işte ikinci temas, bakın geçmişte ne güzel çalışmış. İnanın bana bunları söylemek çok kolay. Ben size stratejimin ana bölgesini, yani sadece size lazım olacak şeyi veriyorum. Yani neyi veriyorum? Seviyeleri veriyorum. Ama ben bunu oluştururken ki emeğimden size bahsetmiyorum. Çünkü bunu da işin içine katarsam bu videolar çok fazla uzar. Yani ben burada ya işte bak adam rastgele video kanal belirlemiş, işte buraya düşecek, buraya çıkacak diyor. Yani bu konuda sizi artık nasıl ikna edebilirim bilmiyorum ama bunlar tesadüf değil. Ben size sadece istediğiniz şeyi veriyorum. Yani aradaki o teferruatı atlıyorum. Ee, balık tutmayı öğretmek isterdim ama bu öyle kolay elde edilebilecek bir şey olmadığı için bunu yapamıyorum. Ama en azından bir nebze de olsa size balık vermeye çalışıyorum. Belki burada hata yaptığımı düşünebilirsiniz ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Belki faydalanan illaki olacaktır. Ama psikolojimizi iyi yönetmek istiyorsak bir planımız olmak zorunda. E bu plan ışığında hareket etmeliyiz. E bu plana da oluşana kadar çok test yapacağız ki bize kazandıracak mı, kaybettirecek mi? Bunu da görmüş olmamız lazım. Yani öyle körü körüne de bir şeye inanıp da arkasından gidilmez. Bunun için de ciddi bir tecrübe gerekiyor. E, bunu yapanlar zaten eninde sonunda sabır ediyorsa başarıya ulaşacak. E, şimdi arada bunları söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü e, en kötüsü sürekli insanın kendisinin ispat çabası içerisinde olmasıdır. E, bu psikolojiden de herhalde sosyal medya yüzünden bir türlü çıkamayacağım. Bunun için de kusura bakmayın, ara ara böyle şeyler söylemek zorundayım. Burada ben güzel bir oyun kurulduğunu düşünüyorum. Şuranın sanki böyle önemli bir destekmiş gibi. Belki burada tekrar yukarı hareketlenecek. Belki de gidecek. Buraya kadar bir çıkış gelme ihtimali var. Evet.
Ama eninde sonunda ben buranın çok hızlı kırılarak yine insanlardaki o inancı, hani önce düşünsenize sizi heveslendirdiler, heveslendiriyorlar. Aa, harikayız. Aa, az biraz daha tekrar alım yaptık. Elimizdeki kalan üç beş kuruşu da koyduk piyasaya. Zaten bunu istiyorlar. E, ne oldu sonra? Bakın aniden yine hızlı bir düşüşle artık sizi piyasadan iyice soğutuyorlar. Ve bunu yaptıkları döneme dikkat edin. Özellikle boğa öncesi bunu çok daha fazla göreceğiz. Yani yüzde otuz yukarı, yüzde yirmi aşağı, yüzde altmış yukarı, yüzde otuz aşağı. Bunu göreceğiz yakın zamanda da. Ve ben de diyorum ki şimdi aksiyon almanın zamanı değil. Yani piyasaya para koymak isteyenler için söylüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bu bölge benim açımdan asla Bitcoin'de aksiyon alacağım bir bölge olarak kabul etmem. Affedersiniz. Burada özellikle bekleyeceğim seviye ne olmalı benim? Ki daha önce zaten alım yapmıştım ama bir daha alım yapacak bölge yirmi bir bin iki yüz elli sekiz bölgesi. Bir kere buraya temas etmek zorunda benim tekrar piyasaya para koymam için. E buraya geldi diyelim, ben alım yaptım. E Bitcoin isterse buralara kadar insin. Sıfır stres yaparım ben. Çünkü zaten bana bu kanal içerisinde olduğu müddetçe problem yok diyor. Hatta bana diyor ki bu kanal bana on yedi bin iki yüzde de ilave yapabilirsin. Korkma. Burası da çalışabilecek bir bölge mesajını veriyor. Ve ben de sadece yirmi bir iki yüz elli sekiz, on yedi iki yüz bölgesinde alım yapacağımı, ilave alımlar yapacağım, altcoin'lere alım yapacağımı daha önceki videomda da söyledim. Bakın hala bekliyorum. Ben günlük video, e, mumlarda işlem yapıyorum ve bu kolay, yani her zaman size grafik paylaşamam. Dikkat ederseniz kaç gün önce paylaştım. Hala nötr alandayız. Şimdi ben bunu kalkıp niye size paylaşayım? Ama şimdi neden paylaşıyorum? Çünkü yeni bir kanal meydana geldi. Buradaki yirmi altı, altı yüz yirmi üç, yirmi beş, yüz altmış altı ileride boğa hareketinin başlayacağı çok önemli bir seviye haline gelecek. Ne demek istediğimi Allah izin verirse ileride hep beraber görmüş olacağız zaten. Şu an detaylara girmek istemiyorum. Şimdi buradaki aksiyonu beklemek zorunda yeni yatırımcı veya ilave yapmak isteyen birileri varsa. Bu olursa emin olun pahalıya almamış olacaksınız. En azından ucuza almış olacaksınız. E burası da belki tutamayacak. Olabilir. Biz neden her zaman bütün paramızı piyasaya girmiyoruz? Çünkü olumsuz senaryoları hesap etmek zorundayız. E benim için de artık en son para ilave edeceğim. Yani bunun altını artık hayal etmek istemem. Bundan sonra altın zaten bana göre artık piyasanın silinmesi, çok kötü olayların yaşanması anlamına gelir. Ve aldığım riskin işe yaramadığını düşünürüm ve piyasada artık öylece beklemeye başlarım. Yani on üç bin dokuz yüz seksen sekiz, on bir bin üç yüz otuz sekiz artık elimde kalan son parayı da koyduğum seviye olacak. Bunu şimdiden söylemiş olayım. Burayı tekrar bir sileyim, temizlemiş olayım. Daha rahat görünsün. Size de işte bunu yapmanızı istiyorum. Yani stresinizi kontrol etmek istiyorsanız bu seviyelere bağlı kalacaksınız. Ben kaç gündür alım yapmıyorum mesela. En son alımımı burada yaptım. Bakın yüz yetmiş altı gün geçmiş. yüz yetmiş altı gündür ben bu bölgelerde aldığım Bitcoin'lerimi, altcoin'lerimin buradaki hedefe ulaşmasını bekliyorum. yüz yetmiş altı gündür. Belki de daha da uzun sürecek, bilmiyorum. Ama bunu beklediğim için ve bütün paramla da piyasaya girmediğim için inanın bana şu an için bekliyorum. Güzel paralar kazanacağım. Buna da çok inanıyorum. Bu piyasaya inanıyorum. Ve ileride bu bölgenin nasıl çalıştığını hepimiz görmüş olacağız. Ama şu an için alım yapmak isteyenler varsa bence yirmi bir iki yüz elli sekiz bölgesini beklemelerinde fayda var. Burası benim açımdan nötr bölge. Burada ben asla alım yapmam, satış da yapmam. E, destek bölgelerini söylemiş olduk. Burada özellikle burada oyalanıp bu bölgeye doğru bir hareket, burada tekrar oyalanma ve tekrar yukarı doğru ani bir çıkış. Sonra tekrardan daha alt desteğe bir hareket. Ya burası olacak ya da ya da ya da bu bölge olacak. Ben bu iki senaryoyu bekliyorum. Daha sonrasında yine kademe kademe işte en son boğa başlayacak dediğim seviye yirmi altı altı yüz, yirmi beş yüz altmış altı ya. İşte en son benim açımdan en büyük onay işte bu bölgedeki retest hareketi veya bu bölgedeki temas olacak. Hepimiz de bunu görmüş olacağız. Bundan sonra ben artık piyasaya ciddi anlamda güven duyarım. Yani şuradaki hareketin gelmesi o kadar önemli ki ileride bunun paylaşımını zaten yapacağım. Bakalım benim belirlediğim senaryo gerçekleşecek mi? Bu hareketleri lütfen unutmayın. Sizler de takip edin. Alarm kurmanızı öneririm. Ee, umarım çok para kazanacağız. İnşallah doğru seviyelerde alım yapıp çok fazla zarar etmeden bekliyorsunuzdur. Sizlere yardımcı olmak istiyorum. Canı gönülden bunu yapmak istiyorum ve bunun için de emek sarf ediyorum. Ana direnç bölgesi altmış bir, seksen dört, elli sekiz, yetmiş dört. Burada mutlaka boğa hareketi başlayacak. Yani boğanın en büyük yükselişleri bu bölgede olacaktır. O yüzden şimdiden her şeye boğa gözüyle bakmayalım lütfen. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.